Türkiye'de eski araç sahipleri için büyük bir fırsat kapıda olabilir. Otomotiv Sanayi Derneği Başkanı Cengiz Eroldu, hurda teşviki talebini resmen açıkladı. Çevreye duyarlı bir dönüşüm hedeflenirken eski araç sahiplerinin bu teşvikten nasıl yararlanabileceği merak konusu. İşte hurda teşviki ile ilgili en kritik noktalar. Hurda araç teşviki ne zaman çıkacak? Kimler bu teşvikten yararlanabilecek? Otomotiv sektörüne ve ikinci el piyasasına etkisi ne olacak? Eski araç sahipleri dikkat, teşvik hayata geçerse hurda araçlarını vererek yeni araç sahibi olmak mümkün mü? Sizce hurda teşviki nasıl olmalı? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşın. Tüm detaylar ve son dakika gelişmeleri için takipte kalın. Hurda araç teşviki ne zaman başlatılacak? Biliyorsunuz, dumanlı modası geçmiş arabalarla dolu yoğun trafikte neredeyse nefes almak imkansız hale geliyor. İşte tam da bu noktada hurda araç teşviki devreye giriyor. Eski yüksek emisyonlu araçları yoldan çekip yerine daha modern ve çevre dostu modellerin gelmesini sağlayacak. Meclise sunulan yasama tekliflerine göre bu teşvikin en erken iki bin yirmi beş yılında yürürlüğe girmesi bekleniyor. Ancak hepimizin bildiği gibi ne zaman başlatılacak konusunda resmi bir tarih henüz belirlenmiş değil. Tabii ki bu süreç ekonomik veriler, araç satış rakamları, hükümetin çevreye yönelik politikaları ve diğer pek çok faktörün titizlikle değerlendirilmesinin ardından netleşecek. Hayal edin, eski arabanız neredeyse tarih kitaplarına konu olacak kadar mı yaşlı görünüyor? Yoksa aracınız hala yeni havasını mı koruyor? Eğer bu teşvik devreye girerse sizce hangi eski araba trafikten uğurlanacak ve yerine modern modeller mi gelecek? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın. iki bin yirmi beşte trafikten elini eteğini çekecek eski arabalar arasında hangisi kasabanın konuşulanı olacak? Belki de arabanızın yaşını emeklilik planı olarak değerlendirmenin vakti gelmiştir, kim bilir? iki. Kimler bu teşvikten yararlanabilecek? Hurda araç teşviki, esas olarak eski ve yüksek emisyonlu araçların yerini daha çevre dostu ve modern modellerle değiştirmeyi amaçlıyor. Peki bu teşvikten kimler yararlanabilecek? İşte detaylar. Yaş ve emisyon kriterleri. Genellikle teşvik programlarında on yaşın üzerindeki emisyon değerleri yüksek araçlar hedeflenir. Motor hacmi ve yakıt türü. Bazı uygulamalarda aracın motor hacmi veya kullanılan yakıt türü de belirleyici olabilir. Bölgesel uygulamalar. Yoğun trafikten dolayı büyük şehirlerde bu teşvik daha stratejik bir hal alabilir.
Ekonomik ve sosyal adalet faktörleri. Bazen ekonomik durumu yetersiz olan vatandaşların desteklenmesi amacıyla sosyal adalet unsurları da göz önünde bulundurulur. Şimdi size birkaç soru. Sizce arabanız hurda ilanını almaya ne kadar yaklaştı? Bu kriterlere dayanarak hangi aracınızın emeklilik ilanı almasını bekliyorsunuz? Düşüncelerinizi, esprili hikayelerinizi ve hatta hurda dost anılarınızı yorumlarda paylaşın. Belki bir sonraki videomuzda en nostaljik ve unutulmaz eski araba hikayelerini konuşuruz. Üçüncü, otomotiv sektörüne ve ikinci el piyasasına etkisi ne olacak? Hurda araç teşviki sadece bireysel araç sahiplerini değil, otomotiv sektörünü ve ikinci el piyasasını da derinden etkileyecek. İşte öngörülen etkiler. Otomotiv sektöründe yenileme rüzgarı. Eski araçların trafikten çekilmesi, otomotiv sektöründe adeta ferahlatıcı bir yenileme rüzgarı estirecek. Eski arabaların yerini daha modern, çevreci ve teknolojik açıdan donanımlı modellerin alması, üreticilere yeni satış fırsatları yaratacak. İkinci el piyasasında denge ve canlılık. İkinci el piyasası ekonomik dalgalanmalara karşı oldukça hassas. Ancak hurda teşviki sayesinde eski araçların yerini güncel modeller alacak, bu da piyasada denge sağlayarak tüketici güvenini artıracak. Ekonomik katkılar ve istihdam artışı. Teşvik devreye girdiğinde otomotiv sektöründeki zincirler canlanacak. Üretim, satış sonrası hizmetler, hurda araçların toplanması, geri dönüşüm ve imha süreçleri gibi alanlarda yeni iş imkanları açılacak. Çevre ve sürdürülebilirlik. Belki de en önemlisi, eski ve yüksek emisyonlu araçların trafikten çekilmesiyle karbon salınımı azalacak, hava kalitesi artacak ve çevre dostu bir gelecek için önemli bir adım atılmış olacak. Uzun vadeli stratejiler. Uzmanlar, hurda teşvikinin geçici bir destek mekanizması değil, uzun vadeli ve sürdürülebilir bir stratejinin parçası olması gerektiğini savunuyor. Bu, otomotiv sektörünün geleceğine dair güçlü sinyaller verecek ve ikinci el piyasasında kalıcı bir denge oluşturacak. Şimdi sizin görüşlerinize gelelim. Sizce bu teşvik otomotiv sektöründe yenileme rüzgarı estirir mi? Eski arabaların modern modellerle yer değiştirmesi ikinci el piyasasında alıcı güvenini nasıl etkiler? Ekonomik anlamda bu teşvik istihdamı artırıp ülke ekonomisine katkıda bulunur mu? Lütfen yorumlarda kendi deneyimlerinizi, esprili hikayelerinizi ve tahminlerinizi paylaşın. Unutmayın, her yorum videomuzu daha da zenginleştirecek. Arkadaşlar, burada sadece ciddi analizlerden bahsetmiyoruz. Hem değerli bilgiler veriyoruz, hem de eğlenceli sohbetlere dalıyoruz. Örneğin, hurda araç teşviki. Duyduğunuzda aklınıza eski ve nostaljik arabalar gelmesi normal. Ama unutmayın, bu teşvik eski araçlara emeklilik bildirimi verip yerine modern, çevreci ve teknolojik olarak gelişmiş modellerin gelmesini sağlamak için tasarlandı.
Şimdi size bir soru. Arabanızın yaşı ve durumu göz önüne alındığında sizce ne kadar yakında hurda ilanını alacak? Düşünün. Belki de arabanızın hikayesi o kadar komiktir ki, hurda olmadan evvel ben tam bir efsaneydim diyebilirsiniz. Yorumlarda en komik eski araba anılarınızı bizimle paylaşın. Bir başka soru, teşvik hayata geçerse hangi arabanızın emeklilik ilanı almasını ilk beklerdiniz? Fikirlerinizi duymak isteriz. Belki arabanızın hikayesi emeklilik zamanı, yeni maceralara yelken açma vakti olarak anılacaktır. Ve tabii ki bu tür güncel, bilgilendirici ve eğlenceli içerikleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone olun çünkü her yeni videoda en güncel gelişmeleri, detaylı analizleri ve esprili yorumları sizlerle paylaşacağız. Bildirim zilini aktif hale getirin çünkü en sıcak haberlerden ilk siz haberdar olmak isteyeceksiniz. Abone olarak bu devrimin parçası olursunuz. Unutmayın, eskiyi hurda edip geleceğe doğru hızla ilerlemek demek, birlikte eğlenceli ve verimli bir yolculuğa çıkmak demektir. Sonuç ve özet. Özetle, hurda araç teşvikini üç ana başlık altında inceledik. bir. Hurda araç teşviki ne zaman çıkacak? Yasama tekliflerine göre iki bin yirmi beş yılı öngörülüyor ancak kesin tarih henüz belirlenmiş değil. Kimler bu teşvikten yararlanabilecek? Genellikle on yaş üzerindeki, yüksek emisyonlu ve ekonomik olarak dezavantajlı araç sahipleri önceliklidir. Bölgesel ve teknik farklılıklar olabiliyor. üç. Otomotiv sektörüne ve ikinci el piyasasına etkisi ne olacak? Otomotiv sektöründe ferahlatıcı bir yenileme rüzgarı estirirken, ikinci el piyasasında denge sağlayıp ekonomik aktiviteyi canlandıracak, istihdamı artıracak ve çevresel sürdürülebilirliğe katkı sunması bekleniyor. Bu teşvik, yalnızca bir destek mekanizması olmanın ötesinde, Türkiye'nin otomotiv sektörünün geleceğine dair güçlü sinyaller veriyor. Eski araçlar yerini modern, çevreci modellere bırakırken, önemli ekonomik ve çevresel değişikliklerin kapıda olduğunu söyleyebiliriz. İzleyicilere çağrı, sorular ve abone olma daveti. Değerli izleyiciler, şimdi sizlere birkaç soru sormak istiyorum. Sizce hurda araç teşviki tam gaz ne zaman devreye girer? iki bin yirmi beşte mi yoksa daha erken mi? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın. Arabanızın yaşı ve durumu göz önüne alındığında sizce hurda ilanını almaya ne kadar yaklaştı? Belki de arabanızın hikayesi bir zamanlar sokak efsanesi, şimdi emeklilik zamanı şeklinde anlatılabilir. En komik hikayenizi bizimle paylaşır mısınız? Sizce bu teşvik, otomotiv sektörünü ve ikinci el piyasasını nasıl etkileyecek? Yeni modellerin piyasaya girmesi, ikinci el piyasasındaki denge ve hava kirliliğinde azalma alıcı güvenini değiştirecek mi? Tahminlerinizi bizimle paylaşın. Ve tabii ki bu tür güncel, detaylı analizler ve eğlenceli tartışmalar için kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Abone olarak bu yolculuğun bir parçası olursunuz. Bildirim zilini aktif hale getirin çünkü en sıcak haberleri ve güncellemeleri ilk siz öğrenmek isteyeceksiniz. Çünkü burada her şey hem bilgilendirici hem de eğlenceli. Arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Hurda araç teşviki ile ilgili görüşlerinizi, esprili değerlendirmelerinizi ve hikayelerinizi sabırsızlıkla bekliyorum. Kanalımıza abone olun, yorumlarınızı bırakın ve bu devrimin bir parçası olun. Çünkü birlikte eskiyi hurda edip geleceğe sağlam adımlarla ilerleyeceğiz. Unutmayın, hurda araç teşviki sadece bir teşvik değil, çevreci, ekonomik ve teknolojik dönüşümün bir simgesidir. Abone olun, yorum yapın, paylaşın. Çünkü siz olmadan bu yolculuk yarım kalır. Haydi yorumlarda buluşalım ve bu konu hakkındaki düşüncelerinizi, komik anılarınızı paylaşın. Yakında görüşmek üzere, güvende kalın ve dikkatli sürün.